Gerçekleştirmek. Yani farklı arkadaşlarımız isterseniz şu deneyi
Potasyum katarak katalize görevi
Bir yap, yapsınlar.
yapsınlar. Evet.
Evet, şu anda hidrojen peroksiti koyuyoruz şu anda. yüz miligram kadar. Evet.
yüz mililitre. Hidrojen peroksit hocam.
Hidrojen peroksit koyduk.
Ağartıcı özelliği de olan bir maddedir aynı zamanda. Lağım açı orada kullanılmaktadır ve etkili.
Masaya dikkat edin gençler, sallamayın.
Evet.
Ee, lütfen Gıda boyası şu anda koyacağız.
Yüklenmeyin çok gençler siz bu taraf.
Bir renk seçin hocam.
Ben buradan tamam destek vereyim. Hangisi olsun?
Kırmızı olabilir.
Kırmızı olsun. Ha, kırmızı olsun, beş kuruş fazla olsun.
O da kırmızı mı?
<laughs> Herkes de.
O yüzden kırmızı kesin biraz daha fazla.
Evet, kırmızı renk koyduk şu anda.
Tamam. Yet. Evet, güzel.
Bunu karıştırıyoruz.
Tamam.
Yeter yeter.
Biraz daha. Tamam. Evet. Biraz daha karıştırıyoruz. Sonra
Olabilir.
sıvı sabun.
Gene de uzaklaştır.
Bu kullanmış olduğumuz işte feyriler, cifler, bingolar onlardan bir tanesi sonuçta.
Hmm.
Belli bir oranla katıyoruz. Evet.
Sıvı sabun diyelim ona.
Hepsinin bir oranı var.
Bir miktar koyuyoruz.
Yani elli mililitre, yüz mililitre ve on gram. Genel miktarlarımız bu kadar.
Oranı kaçırınca olmuyor yani.
Yani oluyor da hani bazen, bazen renk koyu kalıyor, bazen köpürmesi az oluyor.
Sıvı sabunu koyduk. Şimdi karıştırıyoruz.
Şimdi aslında bu reaksiyonu bekleseniz birkaç saat sonra biraz sonra göreceğimiz şey gerçekleşecek.
Ee, yok sen koy sen.
Ama çok yavaş gerçekleşecek. Biz onu hızlandırıyoruz.
Şu anda e, potasyum
Onu bir dakika. İsterseniz siz katmak ister misiniz hocam?
Şey ben çekim yapıyorum ya.
Öyle mi? Peki.
potasyum iyodürü koyacak ve tepkime gerçekleştireceğiz.
Evet, hızlı ve çekiliyoruz.
Oo.
Evet, çok büyük bir tepkime.
Evet, yani olay egzotermiktir.
Evet, şu anda olay egzotermik ısı açığa çıkıyor şu anda.
Açığa çıkan gaz oksijen gazıdır ve zarar vermez ama dokunmuyoruz.
Dur lan.
Sonuçta kimyasaldır arkadaşlar.
Dokunmasanız iyi olur. Sıcaktır çünkü,
Lütfen.
Zarar vermez.
lütfen yapmayın.
Enteresan.